Merhabalar.
Doğru yer, doğru yer.
Neden?
Sürpriz mi oldu?
Evet, bayağı sürpriz oldu.
Engin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Zehra.
Aras.
Bayağı iyiyim. Tamam, kendime geleceğim. Bir 10 saniye, 15 saniye.
Hadi gel gel otur gel.
Engin Bey, sizi beklemiyordum.
Arası bekliyor mu?
Beni bekliyor. <laughs>
<laughs>
Evet, onu da beklemiyordum.
Buyurun Engin Bey.
Bir alyans gördüm elinizde. Evlisiniz galiba.
Evet.
Çocuk var mı?
Bir tane var. Bir tanesi de yolda.
O zaman çocuk gelince görüşemeyeceğiz sizinle.
Ha. 16 hafta babalık iznimiz var. Tabii.
Evet. Ya sizin işin de uygunsa.
Tabii uygun benim için.
Oğlunun karne günündesin. Ve o gün çok da önemli bir toplantı var. Karne gününe mi gitmeyi tercih edersin yoksa bu çok önemli toplantıya gelmeyi mi tercih edersin?
Toplantıya gelirim herhalde.
Gerek yok. Gerek yok.
<laughs> Gerek yok diyorsun değil mi? Evet tabii Vodafone'da biz aslında çocuğunun karne günü ise o günü çocuğunla beraber geçirmeni istiyoruz ve o günkü toplantıya gelmeni tercih etmiyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Harika.
Sizi niye işe almamalıyız? İşe almalıyız'a hazırlanmıştınız değil mi?
Evet, çok beklediğim bir soru değildi.
Ben ve Vodafone Perfect Matches.
Londra'ya gitmen lazım mesela senin. Nasıl yapacağız? Gidebilir misin? Yapar mısın?
İsterim, evet.